Garanti meslek diye bir şey var mı hocam?
Var.
Neler?
Adı yok. Garanti meslek sana en uygun, tutkuyla yaptığın, en severek yaptığın, yorulmadan yaptığın meslek. Benim için en garanti meslek benim şu anda yaptığım işler.
Hı hı.
Benim için mesleğin adı yok. Ben fikir ve proje üretmeyi, analiz yapmayı ve konuşmayı seviyorum. Ben fikir ve proje üretip analiz yapıp konuştuğum sürece ben yorulmuyorum. Benim uykum gelmiyor, ben acıkmıyorum. Ben en son tahmin ediyorum saat on iki buçuk gibi bir şeyler atıştırdım. Saat şu an on falan. Bir şey yemedim. Acıkmadım. Dün gece dört saat uyudum. Henüz uykum gelmedi.
Yok mu bir şeyler?
Henüz uykum gelmedi.
<laughs>
dört saat uyudum. Henüz uykum gelmedi. Çünkü tutkuyla yaptığım, sevdiğim bir iş var. En garanti meslek bu abi.
Eyvallah hocam.
Garanti olmadıkları, olmadığını düşündükleri meslekle ilgili şuna bakmaları lazım. Her mesleğin belirli dönemlerde bir alıcısı vardır.
Hı hı.
O mesleği insanlar farklı şekillerde satın alırlar. Şimdi ben sahnem çok iyi abi. Ben sahnede harikalar yaratıyorum ama önümüzdeki bir sene boyunca sahneye çıkamayacağım. Dolayısıyla benim sahne konusundaki tecrübemi, bilgi birikimimi, yapabileceklerimi başka bir yere adapte etmem lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bu mesleği tuttum, sürekli ondan para kazanacağım. Öyle bir dünya yok. Sen o mesleğini beş sene sonra başka bir şekilde evirip yapacaksın. on sene sonra başka bir şekilde evirip yapacaksın. Dolayısıyla senin mesleğin günden güne farklı şekilde isimlendirilecek.
Kendini yenilemen lazım çağın dönüşümleriyle birlikte.
Kesinlikle. Buna ayak uydurursan, çağın dönüşümüne ayak uydurursan ve neyi sevdiğini, neyi tutkuyla yaptığını bulduysan en garanti meslek bu.
Güzel.
Onun haricinde ben size söyleyeyim, garanti meslek, fizyoterapi, rehabilitasyon. yirmi sene önce garanti meslekti. Mezunlar dört bin lira maaşla işe giriyordu. yirmi sene geçti, hala dört bin lira maaşla işe giriyorlar. Garanti meslek dönemin popülaritesidir abi. Öyle zannedilir. beş sene önce psikolojik danışmanlık, rehberlik garanti atanılan meslek diye girildi. beş sene önce girenler şu an öğrenci ama iki senedir atanamıyorlar.
Hep şöyle bir esprisi vardı hatta. K P S S'ye giriyorsun, adını soyadını yazıp çıkıyorsun, atanıyorsun.
Evet abi. Kaldı mı o? Son üç senedir atanamıyorlar. yüzde ellisi atanıyor ve atandıkları ilçelerin adlarını hayatlarında ilk defa duydular.
Doğru.
Bitti. Dolayısıyla garantiyi nereden aradığına bağlı. Devlette mi arıyorsun garantiyi? Türkiye'de otuz iki milyon iş gücü var.
Hı hı.
Bunun şu anda beş milyonu işsiz. yirmi yedi milyon iş gücünün sadece iki buçuk milyonu devlette çalışıyor. yirmi dört milyon özel sektörde çalışıyor. Şimdi devlette atanmaya bakarak garanti meslek arayamazsın. Toplam istihdamın yüzde onu. Kalan yirmi dört milyonluk yerde de mesleğin garantisi yok. Kimse senin mesleğinin adını sormuyor. elli yıl çalışacaksın. Sana sadece ilk beş yıl soruyorlar. Nereden mezun oldun abi? Hangi üniversite, hangi bölüm? İlk girdiğinde. beşinci yıldan sonra yaptıklarını soruyorlar sana.
Bitti.
beşinci yıldan itibaren kalan kırk beş yıl, o beş yılda yaptıklarında transfer oluyorsun.
Hı hı.
Birileri referans oluyor. Arıyorlar seni. Sana şu referans oldu, görüşmeye gelir misin diyorlar.
Bitti.
Ya da birisinin referansıyla burada bir iş varmış, başvurur musun diyorlar. Dolayısıyla hayat böyle döndüğü için e, iş hayatında mesleğin adına bakarak, ona tutunarak garanti olsun. Öyle bir dünya yok, kalmadı.
Evet.